Şeyine Karakılçık buğday tarlasına geldik. Bakın arkadaşlar şeyine. İlaç yok, bir şey yok. Tamamen doğal. Evet Şamil arkadaşım, anlat.
Arkadaşlar şu an bunun görünümüne aldanmayın. İsmi gibi kendisi kara. Bu başaklar simsiyah olacak. Kara kılçık deniyor zaten. Ata dede tohumu. Bunu insanlar ekmiyor. Bu köyde ve karşıda 16 köy var. Hep içli dışlıyız biz. Benden başka eken yok. Sebebi de bu az veriyor diye. Az verme sebebi de var bunun. Çünkü bu hiçbir gübre ve ilaç görmediği için ben bu 42 dönümden dönüme 200 kilo alıyorum. 220-230 kilo alıyorum. Şu gördüğünüz panda başka bir esmer buğday ama bu tohum olarak İsrail'den geliyor ve ilaçlı. Bunu ekerken tohuma elini koyup çektiğin zaman torbaya elin kıpkırmızı olur. Tamamen ilaçta geliyor tohum. Ve bu çok çabuk bitlenir, böceklenir. Çünkü yumuşak bir buğday. Ama bu sert bir buğday. Bu asla bitlenmez, asla böceklenmez, gelmiyor. Çünkü o hayvanlar bunu kıramıyor. Sert olduğu için bundan çekip gidiyor o hayvanlar. Ama bunu insanlar ekmiyor. Yani hatta bana şunu söylüyorlar. Kusura bakmayın. Hocam öğretmen olmuşsun ama bu ekilir mi? Sen 200 kilo alıyorsun, biz yan taraftan 400 kilo alıyoruz diyorlar. Oysa köyde akrabalarım, eşim, dostum şunun hesabını yapmıyorlar. Ben Şamil Ünüvar. Bu tarlaya sadece hayvan zibili kullanıyorum ve kullandığım hayvan zibilinin değeri 5000 lira. 42 dönüme 5000 liralık hayvan zibili attım doğal olsun diye. Oysa aynı 42 dönüme en az 80 bin lira 20-20 nitrat, üre, şeker gübresi atmam gerekiyordu. Benim oradan 75 bin lira karım var. Ve ben buraya hiç ilaç atmıyorum. O arkadaş tam 20-25 bin liralık da ilaç kullanıyor.
Zehirli ilaç.
Ve en önemlisi bunu tüccar 8,5-9 liradan alırken benim buğdayımı, temizlettiğim buğdayımı, buğday makinesinde eleniyor, temizleniyor. Temizlettiğim oradan da fire veriyorum abi. Birkaç ton da fire veriyorum. Ve bunu gözü kapalı 30 liradan alıyorlar. Karakılçığın öne çıkan en güzel tarafı unu. Glutensiz tam buğday diye geçiyor. O unu tamamen doğal, sağlıklı ve zaten bulguru da çok meşhurdur. Çok güzel tereyağıyla yapıldığı zaman apayrı bir rehası ve tadı vardır. Onun için ben eşime, dostuma bu şekilde satıyorum. İnşallah bereketli olur.
İnşallah.